Merhaba arkadaşlar, Program hoş geldiniz. Ben Burak ve bugün arkadaşlar C S G O'nun efsane Source iki dediğimiz olay var ya Umut kardeşim. Var ya, cevap versene oğlum, niye cevap ver?
Alo. Alo. Bir dakika, ses gitti geldi. Evet, Source ikinin aynısı deyip sen anla abi.
Baba, Source iki dedikleri olay tamamen bu Umut kardeş. Anladın mı? Adamlar tamamıyla yapmış. Bak şöyle bir gel gez, hiç merak etmiyorsun ki babuş. Gel.
Abi çok iyi bu arada. Yüksek ayarları aldın mı sen?
Bak ama yürüyüşleri yapamamışlar ya. Yük.
Nasıl yapamamış?
Kanka bak, hay ya yürüme şeyini yapamamışlar. Bu arkadaşlar bu arada Unreal Engine beş motorundan yapmış arkadaşlarımız. Mış. <laughs>
Ey. Sen daha konuşamıyorsun ki. Adam oyun yapıyor, oyun.
Ya ananı avradını, bacağın falan ters döndü lan. Yalnız iyi he böyle.
Ama ölme şeyi iyi.
Ölmeyi ama yani kan efekti falan da olsa güzel olur. Silahlarımız ne var? A K kırk yedi, M dört, Deagle.
Çok var.
Hmm, ama gelişiyor bu arada, yapıyorlar. Online falan yapmış oğlum.
Gelişir hoca. Sen boş ver, gel ben seni iki kere vurayım.
Tamam gel Deagle al sadece. Geri gitmene gerek yok. Deagle al.
Tamam.
Bekle, gelme.
Gelmedim, gelmedim.
Heh. Neredesin babuş? Sen <laughs>
Bak görmüş beni. Beni görmüş.
Oğlum sen sanıyorsun ki Buğra abi enayi görmedi oradan geçerken.
<chuckles>
Oğlum biz şark kurnazını sik...
Ya tamam da abi benim vurmam lazım.
Yat. Yat.
Bu ne abi ya?
Uy. Kanka. Tak tak tak. Yat aşağı.
Şanslısın abi.
Bu eli alan diğer map'i seçiyor, tamam mı?
Tamam.
Okey.
beş sıfır olmuş bu arada.
Tamam, bu eli alan diğer map'i seçsin bak. beş sıfır oldu. Ben bu el bir şey oynayayım. Gel babuş, bir A K kırk yedi şov yapayım. Bak bak bak. İzle. İzle. Oğlum o ne?
Oy! One tap'i koydu.
Kanka şey yapıyor he, geriyor yalnız vururken. Gel Deagle. Bu eli alan kanka, gel Deagle.
Deagle mı?
Aha. Oo, bunny hop'u da var.
Tamam.
Zınk zınk. Zınk. Yat kanka.
Yat şuradan.
Yedin yedin yedin. Kaç canı var?
Sen yedin mi?
Ben yemedim.
yetmiş canım var. Mermim yok.
Oğlum sıkıyorum ananı. Aha ölmüyor.
Oy!
Oo!
Headshot'ı yedi.
Siktir git, kaç canın var?
Oy, iki canım var.
Tamam gel map seç şimdi.
<chuckles>
Babuş bak mapleri görüyorsun. Hangisini açıyoruz? A P Lego var. Ice World var. Gençliğimizin haritası be. Ice World çocukluğumuzun haritası. Aim Redline. C S iki bin. Pool Day var bir de. Pool Day de iyidir yani.
Gel gel gel. Pool diye oynayalım gel.
Tamam. Ooo, map'i kes. Kanka yağmurlu çok iyi lan.
Terörist mi? C şey mi?
Terörist ne lan? <laughs> Ben teröristim kanka, sen şeye geç.
Tamam, terörist dedim, terörist. Ananı sikeyim, nasıl terör terörist? Gel lan sen şimdi.
Aga buraya rip mip eski şeyleri yazılmış. Oğlum çok iyi map. Bir keşfedeyim kanka, eski günler sen hatırlama. Ona.
Bana ne lan? <chuckles> Aa, A K çekmiş. Deagle'la alırım adamın canını.
Niye ölmedin orada peki, ben sıktım baya.
Vuramıyorsun işte, amatörlük.
Nasıl yani? Kaç canın kalmıştı mesela?
yetmiş.
yetmiş.
<chuckles>
Evet, o zaman Deagle alınır.
Bir etrafı gezelim tamam.
Kanka he, etrafı gezelim. Daha demin geziyordum, geliyorum vuruyor kafana göre.
Tamam ama.
Tamam ben geziyorum babuş. Bana vurmayana ben de vurmam. Ama sıkana sıkarım.
Tamam. Tamam sıkma. Aha.
Ama sıkmaya çalışıyorsun kanka değil mi?
Vallahi sıkmaya çalışıyorum. Sen karı.
Woo! Oyunda ses kasma olmamış gibi babuş, patladık.
<laughs> Patladık ama.
Do not enter. Vay be. Buraları yapmışlar bu oğlum. Daha ne istiyorsun?
Adamlar iyi yapmış bu arada.
Yala yala biraz daha. <laughs>
<laughs> Ben etrafı gezeceğim abi. Vurursan senin karaktersizliğin.
E tamam ben de geziyorum, vurma.
Tamam.
Şöyle pisuvarlara falan bakıyorum.
Tamam bıçağı alayım elime.
Bıçağı al kanka, bana şöyle bak, vurma.
Bakıyorum. Vallahi vururum. La bak niye sıkıyorsun?
Tamam vurmadım, geldi mi mermi?
Geldi.
Kaç canı kaldı?
yetmiş.
Ya siktir git, vurmadım ki sana.
Gel ben de seni diyorum. Abi dursana, niye sıkıyorsun ama? Bota bak ha. Ben şimdi senin canını Deagle'la alacağım Deagle.
Aa! Oğlum sen ölmüyorsun de.
Aa!
Bayağı taraya taraya geliyor.
Ya öyle bir şey.
Zınk tramboli.
Ya öyle bir şey yok abi. Niye sıkıyorsun?
Kanka gezme, neyi gezeceksin amına koyayım? Neresi burası? <laughs> Nereyi gezmek istiyorsun?
Bakmak istiyorum.
Tamam nereye gezdireyim seni?
Tamam ben senin canını alacağım. Tamam yok gezmiyorum.
La gel gezdireyim.
Yok yok gel.
Allah Allah.
One tap yiyeceksin.
İzle o zaman gel. Ben çözdüm oyunun mantığını.
Böyle adamlarla oyunu böyle oynayacaksın. Vuracaksın tık tık.
Kanka öldüm. Yandan geçeyim de. <laughs> Güzel oldu bu. <laughs> Uuu, korkulu rüyan geliyor. Korkulu rüyan. Korkulu rüya. Gel buraya. Aa!
Aa!
Gel.
Gel gel.
Yat yat yat.
Gel şöyle hop zıngo ben.
Ananı bacını bu oğlum. Hiç ses kasamıyor ki kanka ya.
Hadi. Ee, ben kastım, ben duydum.
Gel şimdi ben seçiyorum hep, gel.
Ben yendim.
Direkt girelim siken. Buraları kesiyorum, direkt atlıyorum. <laughs> Boşuna şey yapma, sevinme yendim diye.
Ben yendim. Koyacaksın buraları. <laughs>
<laughs> Bu arada karın şeyi iyi he. Keşke yerde toplansa ya. Lan toplanıyor mu acaba ya?
Yalan ya. <laughs> Tabii, tabii toplayıp kartopu fırlatıyor.
Bir saat top... He? Be bekleyek mi? Kanka ola... Orospu çocuğuyum ki.
Oha!
Yemin ediyorum da doluyor kanka.
Birikti.
Vallahi birikiyor.
Azdı birikti.
Göt oldun.
Ben göt olmadım.
Oo.
E nasıl toplayacağız bunu?
Neyin toplayacaksın? Kar topunu mu?
Ka kartopunu.
Kanka bir vurma da bekle lan, ne kadar dolacak acaba? Dur bakayım kaç santim.
Tamam bakalım bir.
Senin ananı...
Doldurma var mı harbi?
Doluyor oğlum, biraz bekleyince be yani bir iki metreye kadar geliyor.
Hayır, eline alabiliyor mu diyorum.
E, alabiliyorsun tabii. Veriyorum ben sana.
Gel bakalım. İzleyelim.
Tamam vurma bir.
Vurma.
Bak harbi diyorum, burada bir iş var.
Vallahi vurmayacağım.
Tamam gel. Bunda bir iş var yani. İzle şuraya bak, santim ölç.
Tamam, <laughs> böyle bekleyeceğiz. Tamam. Cross'umu şuraya koydum. Şurada.
Nerede?
Ya sen nasıl göreceksin? Dur abi ben koydum bakayım doluyor mu?
Aha dur bakayım. Koy sen. Kafandayım moruk. Anın.
Aşağı düştü. Ya Allah Allah.
Aa, fight başlıyor mu o zaman?
Hayır hayır dur dur. Dolacak mı? Bak.
Ananı.
Aa yükseldi abi.
Yemin et.
Vallahi yükseldi.
Oğlum map'in acaba sonuna kadar da o şey yapsa. Harbi yükseldi mi?
Ya o çok. Vallahi yükseldi.
Tamam bekle.
Abi çok beklememiz lazım.
Kanka imkanı yok.
Da neyin imkanı yok? Az önce yükseldi de. Hayır. Hayır. Sen öleceksin.
Kanka vuran hoş dedin. Vuran hoş dedin. Ben bilerek son mermiyi beklettim.
<laughs> Hayır. Sen... Hayır öyle bir şey yapmadım.
<laughs> Oğlum o değil de harbi yükseliyor, bir şeyler oluyor. Gel Deagle. Deagle'la aklını alayım bu map'te.
Tamam.
Kardayken.
Çok basit bir V S olacak yine.
Aynen kanka. Çok basit.
Aynen.
Gel. üç, iki, bir.
Melih. Hop.
Yat. Yat kanka. Bu mu basit he?
Ana. Ya şimdi her zaman olacak değil.
Baba ama bu çok baş ağrıyor ya. Baş ağrıtıyor. Baş ağrıyor.
Niye baş ağrıtıyor?
Kanka çok kar sesi var. Şey rüzgar sesi. Aha.
Ses kısabiliyorsun ya hocam.
Bana bak bana. Woo!
Ben buradan vurayım seni.
Woo! Düşerken vur.
<laughs>
Onun avradım. Aha vurdum.
Aa!
Yok vuramadın.
Nasıl vurdun? Vuramadım.
yetmiş beş canım kaldı ama yere düşerek.
Dur mermim yok.
H S Y kanka.
Lan dolandın mı? Ne yaptın abi?
Oğlum karı. Aha. Yat aşağı. Mermi var ya istediğin gibi gitmiyor he.
Bir de ben seni vuracağım zaten. Sıkıntı yok.
Aynen kanka beni vuracaksın. Yat şöyle. Yat şöyle.
Ya böyle bir şey yok ya.
Oğlum o değil, kar baya baya doluyor kanka.
Diyorum sana doluyor diyorum.
En az bir on beş santimi var, doğru muyum?
Ya baksana meteorolojiye bağladı ama.
Tamam diğerine geçelim, diğerine hadi. Agam sen bu haritada oynadın mı hiç?
Oynadım da yani neden hep karlı bir yer oynuyoruz biz ya?
Nasıl yani? C S bir altının efsanesi bu oğlum ama bir denemeyelim mi?
Zaten kıştayız.
Mesela bu yerlerde silah olurdu. Çok iyi yapmışlar. Bak duvar şeyleri. Kanka bu nasıl sprey amına koyayım ya?
<chuckles> Sprey atılmaz abim.
Dur bakayım. Kanka bir şey deniyorum moruk. Sen var ya harbi.
Ha pardon. <chuckles> Ben görmedim ki bir şey denedin abi.
Sigara yaktırdın.
Sigara yakıyor adam video.
<laughs> Neredesin?
Tamam bekliyorum.
Zınk yat. Yat. Siktir git ya.
Oy!
Yalana bak.
Oy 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 oy.
Aynen kanka. Siktir git.
Oy! <laughs>
Kaç canı var?
Yüz canım var.
Kanka o mermi sana gelmiyorsa hile var bu oyunda. Tamam al bir daha Deagle gel. Götün yerse. Mide gel. Götün yerse mide gelirsin. Okey.
Tamam, tamam.
Gel. Yat kanka.
Bekle. Mid'den gel ama hala ha.
Bekle, reload yapıyorum. Mid'deyim, reload yapıyorum. Yat kanka.
Mermi reloadlamadı ya.
Yat bir. Yat iki. Yat anan.
Oy! İşte bu ya. Biz eski toprağız.
Kanka me- mermiler var ya, istediğim yere gitmiyor. Eski toprağa siktirtme şimdi.
E tamam, ben nasıl götürüyorum hocam?
<laughs>
<laughs> Baksana.
Ya biri altı map'i olabilir ama oyun aynı değil ki.
Bana ne abi?
Eşek.
Az önce dedim. Sen bir altı bilmezsin.
<laughs>
Sen etmezsin. Gel mi de bir daha?
Tamam gel gel bir de bir altı biliyor mu? Göstereyim ben sana. Yat. Yat kanka.
Aa!
<laughs>
Neyse ben oyunu dört kere headshot atmışım. Daha ne yapayım sana?
Ben de attım.
Kaç tane attım?
Birine.
Sen şeydi. Ben bir şey deniyorum, sal beni.
Ben deniyorum kanka, baksana, ama ben haritaya bakıyorum.
<laughs> Haritanın, ha, haritanın nesine bakacaksın amına koyayım?
Adam ne yapmış? Sen tryhard sustun oynuyor. Aynen.
Sağ sol buzul amına.
Aha. Burcu ramını. Oğlum dur ya, yere düşmüştüm ya.
<laughs>
Ananı bacını, yirmi altı canım var kanka ya. Tamam gel gel.
Bıçak mı atsam, ne yapsam?
Hadi gel.
Mide mi?
Evet.
Yemin et.
Valla. Aynen kanka, body at ancak korkak.
Hadi. Hadi. Yo, headshot attım.
Aynen headshot attın. Nerede yazıyor?
<laughs> Headshot attın yazmıyor ki zaten.
<laughs> Nereden bileceğiz? Headshot. Headshot ne la?
Hocam headshot dedim.
Hocam. O ne hocam hoca, gel buraya.
Neyse beş bir sikiyorum.
Kanka ben bilerek yeniliyorum.
Basit oyun ya. Of.
Biliyorum beni yani. Ben deneme yapıyorum.
Buğra Aras'ı yenmek.
Gel al bir tane ace atayım git. Yat bir. Al.
Mermim bitti amına koyayım.
Hadi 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 hadi. Bu eli alan bütün eli alsın mı Deagle'la?
Anca body at sen.
Götün yersin.
Hayır. <chuckles> Tamam gel.
Bak ben bunu daha demin beşe sıfır. Aha.
Tamam evet.
Ne oldu lan? Takım mı değiştik babuş?
Ne oldu?
Daha demin sen önüme falan geldin.
Aa, yer değiştik.
Gel mi de o zaman.
Tamam.
İzle. Bu eli alan diğer map'i de alıyor. Her şeyi de alıyor. Yat bir.
Bak.
Yat iki. Yat üç. Yat dört. Yat beş.
Body at anca oradan.
Yat altı. Ne body'si atacağım kanka tam olarak?
İki canım kalmış.
Kimin?
Benim.
Nasıl?
Sen dolanıyorsun.
Nereden?
Neredesin lan?
Ben dolanmıyorum ki.
Gitmiş oradan geliyordu az daha ya.
Kanka ben middeyim. Geldiğim yok bir yere. Allah Allah.
Sağdan kurşunu ben sıktım lan.
Ya!
Bırak.
Easy.
Böyle ağlamalar olursa zaten.
Aynen kanka. Eğim Redline'e V S'nin Özoğlu'nun haritası diyoruz biz buraya agam.
Gel basit.
Gel. Deagle'la başlayalım o zaman. Direkt Deagle'la ben seni şöyle he, nerede olduğunu da biliyorum.
Deagle mı? Dur.
Şuradayken çıkar kafanı. Bir daha. Ben vurdum. İlk ben vurdum kanka.
Oy!
Yapamazsın. Bunu yapamazsın.
Oy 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 oy.
Senin var ya.
Oy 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 oy. Şurada A W P yok mu? Alayım ya.
Aa, A P var.
<chuckles>
Çık konteynerin üzerine. Aha, nerede olduğunu duydum. Bu arada F'ye falan basınca da çalışıyor he.
Ya kanka nasıl? Evet, hem de üst üste hoca. C S'den daha iyi.
Eyvah.
Gel bakalım.
Sen soldasın. Şöyle kelleni alayım.
Aynen. Hadi.
Şöyle. Çık şuradan.
Hadi. İlk ben vurdum.
Hadi yedi, yedi.
Yedim.
<chuckles>
Çık. Yat. Mermi gitmiyor kanka. Mermi var ya, sağa sola gidiyor.
Gidiyor, gidiyor.
Nah gidiyor. Sağa sola gidiyor. İşte. Ananı avradını ya.
Hadi. <chuckles> on iki canım kalmış.
Oğlum sağa sola gidiyor mermi, sen enayi misin?
Hocam ben vurabiliyorum yani. Sende bir sakatlık var demek.
Tamam gel. Tamam o zaman izle kanka. Headshot atıyorum. Bitiriyorum bu map'i. Okey.
Tam bu map'i nasıl bitiriyor?
Yani ele alan bitiyor.
Abi böyle bir şey yok.
<laughs> Tamam tamam gel gel.
Her el öndeyim ama ele alan bitiriyor. Ben bu işi anlamadım.
Gel. Yat.
Bak. İki canım kaldı ya.
Bomba yok mu ya? Bomba verin ya. Easy kanka, yat aşağı. üç olan kazansın, tamam mı?
Onunu.
Ne oldu lan?
Yok bir şey abi, yok. Kaç olan kazanıyor?
üç olan eli kazanıyor babuş.
Tamam. Basit o zaman, şöyle hemen al.
Tamam ben şimdi nasıl döndürüyorum? iki bir.
Aynen kanka.
İzle. Şöyle. He, duydum seni kanka. Bu güzel oldu benim için de. O ne? Gelme yok.
Gelmedim ki.
Gelme yok. Gelme yok. He. Aha. Yat bir. Yat iki. Yat üç. Yat dört. Yat beş.
Ya Allah Allah.
Ya. Woohoo. iki iki.
Bu adam çok şanslı bir insan ya. Buğra Aras.
Kanka şanslı değil. Ben şimdi alıştım. Bitti yani senin için oyun artık.
Tabii tabii.
Tabii.
Deagle mı?
Aha.
Burada da zıplayayım. Şöyle açık. Ben seni vurayım da şöyleyken. Hop.
Ananı avradını, bedavadan can gitti ya.
<chuckles> Ya enayilik böyle bir şey işte.
Uy!
Lan! Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Enayilik.
Yalancı yalancı hile.
Yat aşağı.